Be.
Ay yaşa be. Kral selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Boncuk Hanım ne yaptınız?
Yok.
Dolma mı bu? Ha şeyin Yusuf'un dolması. E niye çağırmadın beni bunu dizerken? Baksaydım ben de nasıl diziliyor acaba? E geçen de dik dik yaptın. Sen şimdi niye böyle tek sade yapıyorsun?
Şimdi böyle yap.
Ama aralarındaki fark ne? Dik dikle bunun arasındaki fark ne?
Dik dik daha çabuk şey diyor. Bu biraz
Geç mi pişiyor?
yok. Bu daha çok şey. Onda dağılmadan alıveriyorum. Bu epey var şimdi dik dike sığmaz.
Ha dik dike sığmadığı için ha. Anladım. Senin erkeği gördün mü yine? Uzatıyor da uzatıyor.
Vallahi kendi bilir. Bir gün suratını dağıdılar da salıverirler.
Abi. Abi senin erkek biraz şey.
Sağır babası bir ne yaptığını bilmeyen mi?
Burada biraz
Kafayı bir gün vurdurttu bir yere.
vallahi bilmiyorum da yani erkeklik bir yere kadar, bir yere kadar ama zor. Zor zor.
Biraz daha onu da saraymışım.
Zor abi.
O deneyde tam gelecek. Biraz daha yaprak var, onu ıslayayım da sarayım mı, ne yapayım?
Hangi deney? Ya yeter bırak, niye zorluyorsun kendini? Bırak. Zaten kaç kişi gelecek? Biz bizeyiz. Kimse yok başka. Kimimiz var ki gelsin garibim kim var?
Çay yana ne istiyorsun?
He?
Çorba var. Ne istiyorsun çay yana?
Ne?
Çay yana ne istiyorsun? Biber kızar değil mi?
Hiçbir şey canım istemiyor. Ne böyle anne ya?
Biber kızar değil mi diyorum, biber.
Yok ya bir şey istemiyor. Canım hiçbir şey istemiyor zaten.
Suda yumurta pişiriyorsun o zaman.
Olur. Suda yumurta da şey yapmayacağım.
Ya.
Canım istemiyor.
Ekmekle bayat duruyor kızartacaksın. Kız, sen yemeyince kimse yemiyor.
He?
Ekmekle bayat duruyor.
Anneciğim artık yani rejime başladım. Bunun bir...
Sabah kahvaltısında ekmeği yiyeceğim yiyeceğim.
Hayır hayır, ekmek hiçbir şekilde yok. Ekmek beni gerçekten bak gluten, yani gluten diyorlar ekmeğe siz halk dilinde.
Allah Allah.
Gluten insanın vücudundaki bütün olumsuz her şeyi etkiliyor. Yani kilo almana, yağlanmana, ona buna. O yüzden biz artık glutensiz bir hayat sunduk. Bak mesela kral. Kaç kilosun kralcığım? Kaç kilosun abi sen?
Ben mi?
Evet.
39 kilo.
Ha, bak ben kaç kiloyum? 89. 89 kilo bir adam olamaz. Kadın kısmı 70'i geçmeyecek. Erkek kısmı da 80'i geçmeyecek.
Yok. Kadın kısmısı 60 kilo.
60 mı?
Çoğulduğun yere gidecek.
Nasıl olacak o?
Dönecek.
Karı.
Ya.
<laughs> 60 kiloyla.
90 kilo karı döner mi? Dönemez.
Dönmez değil mi? <laughs> Anam kaç kilo?
Anam 80'in üzerinde
<laughs> Anam döner mi?
dönemez.
Dönemez. İmkansız.
Niye kavga diyorlarmış adamla?
Bak o kapıyı yamultmuş. Evet.
Oranın adamı değil mi o da?
Hayır gitti kamyon. Kamyon gitti kamyon. Kamyon gitti abi.
Bak o tarafa dolaşmışlar.
Ya. Ah ah.
Adama düzelt mi diyor kapıyı?
He?
Kapıyı düzelt mi diyor?
Adam diyor ki senin suçun diyor. Bakacaktın diyor. Ya. Kral bir lafı da aldık. Demek ki sen bu işi biliyorsun. Sende bir imaj maker'lık da var. Benim gibi. Ama ben kaç kilo olmam lazım abi? Ben kaç kilo olmam lazım?
He?
Sence ben kaç kilo olmam lazım? Kaç kiloya düşeyim?
Kaç kilo mu?
Şimdi bak 89 kiloyum ya ben.
He.
Kaç kilo olmam lazım?
60.
60 çok az ya. Bir erkek adam 60 olmaz baba.
60-65 erkeğin sistemi öyle.
Karı da 60'san az. Ama erkek biraz güçlü olmalı. Erkek şimdi 60 sen ben kuş gibi bir şey olurum o zaman. Rüzgarda bile uçururum. Benim en iyisi, en idealim benim, tamam benim idealim 55 baba.
Fazlası haram. Fazlası haram.
Şey 55 diyorum, 75, 75 en ideali. Ah benim canım içi. Şimdi şeyden ha Çekmeköy'e gittim. Çekmeköy. Çekmeköy Devlet Hastanesi'ne gittim. Dur şu yanına geleyim. Çekmeköy Devlet Hastanesi'ne gittim.
Ne zaman bugün mü?
Dün gece saat 12'de oradaydım. 11-12 oradaydım. Neyse bu başım hastayı getirdik. Bir tanesi Süleyman Süleyman diye bağırıyor. Teyzenin adı Sevim mi? Sevim teyze. Sana çok çok selam söyledi. Orada yatıyormuş yoğun bakımda. Bizi izliyormuş. Hasta hasta.
Aleyküm selam.
Ameliyat olmuş böbreklerinden.
Nereliymiş?
Nereli olduğunu sormadım. Çok çok selam söyle. Dedi ki Boncuk anne dedi çok sinirli ama kral dedi adam. Kral dedi. Çok çok düzgün adam. Ama Boncuk dedi çok güzel. Çok.
Ya bilmiyorum. Ya her tarafa şey yapıyor.
Herkes biliyor. Herkes. Herkes senin ne olduğunu biliyor. Herkes diyor ki kral, kral, kral. Ama bu var ya, eğer buna bak, eğer anama sen iyisin demesen vallahi yanarsınız. Bak adamı görüyor musun?
Allah'ım acil şifa versin ya Rabbi.
Amin. Bak bu adamın boyu normalde 1.82 iken 1.45'e düşmüş. 1.45 boyu var. Aynı mavzer silahı gibi düşünün yani. Ne olmuş? Adamın hayatı tamamen ya 38 kilo adam var. Sen kaç kilosun? 39 mu dedin abi?
39.
39 kilo nedir babaşum ya? He. Bak bu adam ne yapıyor ama? Bu adam zamanında yiyor. Yani siz bazen diyorsunuz ya kral niye yemiyor? Kral saatinde yer. Kral saat 8'de yemek yemiş, kahvaltısını yapmış. Saat 1'de de öğlen yemeğini yer. Adam her zaman işlevli bir adam. Bizim gibi değil. Biz böyle boş boğazız. Bak ne diyor annem? Ekmekler bayatlar sen olmayacak. Ben ne yapayım abi? Ben yemeyeceğim artık. Ekmek yeter. Yeter dayı ya. Bizim de bir insanız. Nefes alamıyoruz. Ayakkabıyı bağlamayacağız hale geliyoruz. Eğer sen kilo aldıysan, şöyle baktığın zaman göbeğinden bazı yerlerini göremiyorsan o zaman sıkıntı. Ne yapacaksınız? Acilen kilo vereceksiniz. Zaten Ramazan'da beraberiz yine. Ramazan'da asla bir yere gitmek yok. Hurma diyeti yapacağız. Geçen sene hurma diyetiyle ben 14,5 kilo verdim. Ne yaptık hurma diyetinde? Gittik. İlkten 3 tane hurmayla başladık. Yok, ilk 5 hurma. İlk gün 5 hurma yedim. Gece sahurda, akşam iftarda sadece bir çorba ve sulu yemekler. Asla pilav, makarna yok. Ekmek yok. Sonrasında aradan 2-3 gün sonra 3'e düşürdük. 3'ten sonra en son bir hafta 10 gün kalımı bir hurmayla devam ettik. Bu da ne yapıyor bize? Vücudumuzdaki toksinleri atıyor. Tamamen harbiden zımba gibi oluyoruz. Ve bu sene hepimiz yaza zımba gibi yiyeceğiz. Bak kral ne dedi? Bir kadın dedi 60 kilo olacak ki dedi döndürebilsin. Bu 60 kilo döndürmek ne demek abi?
He.
Döndürmek ne demek? Böyle elinle mi döndüreceksin?
Fırıştak gibi dönecek.
Hanım.
Tabii.
Oo. Bu da o çok cevap veren bu. Allah'ım yarabbim nasıl yapalım? Nasıl gidelim bilmiyorum ki kralım ben. Ah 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 ah. Tırıt tırıt tırın tırın.
Yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare. Yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yare. Darararam. Yol ver dağlar, yol ver bana. Hadi bakalım kral. Saat kaç? Saat 10.30'a geliyor. Birazdan biraz uyuyayım ben. Yemekten sonra bir kahvaltımızı yapalım. Bir kahvaltıdan sonra uyuyalım bakalım. Boncuk Hanım ne yapmış bize? Hemen onun da bir ufaktan görüntüsünü alalım. Ondan sonra ne yapıyor yine? Kendince. Ne bu?
Neye benziyor?
He?
Mıhlama.
Mıhlama. İyi bak, mıhlama yerim. Bak o mıhlamayı yerim. Niye yerim?
Köy soğanı.
He?
Köy soğanı ye.
Aa, neredeki köy soğanı bu?
Ümmetin soğanından bir tane kalmış.
Ümmet kim kız?
Var ha.
Koca ümmet.
Ümmet oğlum var.
He?
Şeyde canım gördün ya bu sene.
Ha, bizim ümmet dayı. Neydi karısının adı?
Asiye.
Asiye. Oy Asiye, Asiye. Tütün koydum keseye. Anne babamın dedikleri doğru mu? He?
Hiçbir lafı doğru değil.
60 kilo olacak diyor bir karı kısmı, döndüreceğim diyor fırıldak gibi. Bu döndürmek ne demek? Sen hiç 60 kilo oldun mu? Anne.
Ya bırak şöyle şey, babanın lafını itme bana, ben başka şey sor bana.
Ya oldun mu olmadın mı? Ya hiç kilon 60'ı.
Ben zaten çok zayıf bir insanım.
Ha, o zaman döndürdü seni fırıldak gibi ha. O yüzden diyor adam döndüreceğim diye. Ya siz var ya çok fenasınız siz. Ah bu gençlik ah. Ah bu gençlik ah. Ah.
Bir çorbası var.
Ben mıhlama yerim. Şu zaten üstümü de değiştiremedim. Ha böyle takılayım biraz ya. Boş ver. Baksana dudağımdaki uçuğa. He. Korktum.
Niye?
Bilmiyorum neden korktum acaba. Kim korkuttu beni acaba?
Kim korkuttu?
Bak.
Şimdi geçenlerde bir gün Miami'deyim. Miami'de böyle ya hayal arkadaşım
Bak yalanına iman durmuyor. Bırak yalanı. Yalanı bırak. Şaka da olsa ben yalandan sevmiyorum. Sen konuşma sen.
ben
Başka Miami'yi nerede biliyorsun?
gittim.
Vallahi yalan.
Miami nerede?
Miami gavurlar.
Hollanda'ya gitmedim ben. He?
Hollanda'ya gittin. Miami orada mı?
O yerde tabii. Sen ne sanıyorsun?
Allah Allah.
Miami Hollanda ile dip dibe. Yanında hemen.
Ha, ha.
Nasıl ha?
Ne yaptın orada?
Anlatıyorum işte, anlatmam bize.
Dünyasına bakamadın ki insan oldun da.
Burada niye Burada niye söylüyorsun şimdi onu?
Çarptı seni. Allah Allah. Miami'ye gittim de şunu yaptım da bunu yaptım da yalan konuşma. Dün Cuma'ya gittim. Tövbeye, artık tövbe yoluna doğru uğrar.
Ya anne senin lafların çok böyle insanın içini acıtıyor ya. Vallahi pat pat söylüyorsun ki böyle inan ki çok acıtıyor insanı.
Miami'ye gittim de sessizdim de bilmem neydim de ya yapma böyle.
Miami'de gittim.
Ha.
Dur.
Ha.
Sen şimdi her seferinde bana yalanlıyorsun da ben dünyayı gezecek bir adam. Bak göreceksin. Bütün her yere gideceğim. Almanya, Fransa, İsviçre.
Oraya bırak buraya. Bir Kabe'ye gidelim Kabe'ye. O arabayla yata yata gidelim Kabe'ye.
Kabe'ye de gideceğiz. Nasıl? Oraya 50 kere bizi çevirirler. O arabayla nasıl yata yata gidiyorsun?
Kim çevirecek? Aha atlarından gidiyorlar şimdi.
Nereye atla?
Umre'ye gidiyorlar. Haberlerde gösterdi.
Atına.
Atlarına. Eskiden atına gitmişler. Atına şimdi Türkiye'den de geçecekler.
Kız yollar hep beton lan.
Kırgızistan'dan mı? Yerden bir yerden geliyorlar.
Kız beton kız her yer. Nasıl atlarla gidecekler?
Vallahi atlarla gidiyorlar.
Allah Allah.
Atlarla de geç, koca, yaşlı hepsi toplanmışlar.
E sen ata nasıl bineceksin?
Ya ben binemem de onlar 2 ayda gideceklermiş.
Sen babamın atına binemiyorsun daha. <laughs> Ya
Tüh, Allah hayrını versin sen. Katma diyorum. Şunu katınca tüylerim tepemden geliyor.
hani tüyün var senin?
Katma.
Hani göster bakayım.
Aha.
Hani nerede tüy? Hani bir şeyin yok ki senin. Allah aşkına ya. Katma katma deyip duruyorsun da.
Ya yaprak hiç gözüme az geldi ya.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Ha, tabii ben olsam <laughs> ha şu kadar küçücük bir tencere yaparsın.
Ya küçük şey, 3-4 şey de onlara dürebilirsem diye şey ettim bak.
Yaptığın zamanlarda gördük. Bakalım. Kime? 3-4 tane kim?
Ya yaprağın şeyin yanına, ekmeğin yanına 2-3 dolma da onlara yapacaktım.
Onlar kim ya?
Ciddiye.
Ha dişçiye. Ha o zaman dur.
Ya o zaman diyor.
Dişçi, dişçimiz bizim
Dişçiyeden konuşmam mı benim? Dur.
He.
Ben öyle eski dişi katiyen kabul etmiyorum. İtmem. Onu da videoyla pişman oldum.
Tamam.
Ben onu bilirim, vallahi bilirim o dişi.
Hadi bakalım.
Bir şey yenmez mi?
Of of, mıhlamanın güzelliğine bak. Mıhlama aslında farklı bir şey. Siz mıhlamaya bunu demiyorsunuz da bu da soğan kavurması bir şey. Anam buna mıhlama diyor. Mıhlama böyle olmuyor ki.
Mıhlama bu işte mıhlama. Sen şeyinkini diyorsun. Değil, mısır unundan olan başka, o kuymak. Bu kuymak diyor ona.
Kime kuymak? Kime koyacağız?
Kuymak derken kuymak başka bir şey. Mıhlama başka bir şey.
Mıhlama bu işte.
Ay bu soğan kavurması ya.
Ya mıhlama sor kime sorarsan.
Tamam, bu mıhlama mı soğan kavurması arkadaşlar? Bir tarif eder misin?
Mıhlama.
Mıhlama mı soğan kavurması? Hadi bakalım dostlar. Sizden ufak bir ricada bulunuyoruz. Mıhlama mı soğan kavurması? Mıhlama diyenler bir, soğan kavurması diyenler iki yazsın. 2 ile 1 arasındaki bir değişik bir statüdeyiz. Hadi bakalım, biz bugün çok güzel bir eğlencelere gideceğiz. Akşamları akşam olacak, gündüzleri gündüz. Şimdi Boncuk Hanım bugün beni biraz kaçaklarda sanacak ama az sonra kaçacağım. Az sonra akşam saat 5-6 gibi gelirim. 5-6 gibi, şaka şaka. Şaka dedim sana. Şimdi kaç gibi gideceğiz akşam?
Murat kaçta çıkıyor? 6'da çıkıyor.
6.
Beraber gideriz.
Siz aynen beraber. Bara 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 bara.
Siz derseniz ben bakarım.
Ha, sen de yersin canım pasta.
Nasıl yiyeyim?
Pastalar, börekler vardır yine. Bunun şey yapmıştır. Senin var ya gelin. Ah ah, o yarma gülün yapmıştır yarma gelin. Yarma gül gelin.
Bir haftadır görmedim.
Berkay'ı ben de çok özledim. Rüyama bile girdi. Şerefsiz ya.
Lan beni arıyordu, aramıyor eskiden.
Aradı ya dün.
Yok ya oldu.
Dün bana sesli mesaj atmış.
Evde.
Amca demiş bir şey.
Evde iken o evde okula gitmedi o zaman beni arıyordu. Babaanne dur bak dur bir şey diyeceğim, dur bir şey diyeceğim.
Heh.
Öyle diyordu.
Şimdi
Şimdi yok aramıyor.
eyvah eyvah.
Ne bileyim niye aramaz. İki yumurta belki kırayım fazla yine.
Neyse. Burayı kapatalım.